Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bugün yeni hesaptayım. Kaptan Style hesabındayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, geçen videoda Sprout çıkarttık. Sprout çıkarttıktan sonra videodan sonra iki el maç attım. Daha sonra da Sprout'u oynayasım gelmedi. Sprout'u daha sonra kasacağıma söz veriyorum. Evet, bugün abi sizlerle birlikte yeni bir taktik videosuyla daha karşınızdayım. Evet, Brawl Pass'i bir açabilir miyiz? Brawl Pass'i aldım abi ve şu anda 31. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Tövbe. Tamam gençler, bu konuyu bir geçelim. 31. kademedeyiz ve Surge'mizi alacağız ve bir sürü kutumuz var ve bugünkü hedefimiz %100 karakterimiz geliyor ama inşallah kutulardan da bir karakter çıkaracağımızı düşünüyorum ama çıkacağını sanmıyorum. Daha geçen gün Sprout verdi abi, geçen gün. Ama abi işte düzenli bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Ondan dolayı abi inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Bu arada video başlamadan önce sizlere bir duyuru söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere haftada bir video atıyorum abi. Haftada bir video attığımdan dolayı takipçi sayımız azalıyor. Yani izleme sayımız azalıyor abi. Şöyle bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Her gün düzenli bir şekilde video mu atayım yoksa haftada bir adam gibi bir video atayım? Her gün düzenli bir şekilde video atarsam kaliteli bir video atamam, fakat haftada bir video atarsam kalite bir video atarım. Bunu abi hemen yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Yorumlarınıza kalp atacağım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hemen abi alta yazmanızı istiyorum. Haftada bir adam gibi bir video atayım yoksa sürekli sürekli yapabildiğim kadar güzel bir video mu yapayım? Bunu hemen alta yorumlara bekliyorum. Şimdi abi videomuza geçelim. Evet, öncelikle yeni bir taktikle karşınızdayım. Çıkarmak istediğimiz karakteri abi hemen. Misal bu videoda zaten Surge çıkaracağız ama Surge'den öte bir Gale verse iyi olur ya. Tüm kromatikleri fulleriz. Evet. Örnek, ben şu anda Gale çıkartmak istiyorum. Yapmamız gereken şey Gale abi şöyle bir sürü basalım. Yapabildiğimiz kadar, basabildiğimiz kadar basalım abi. Hızlı bir şekilde hemen, artık alıştık beyler, basmaya alıştık. Hemen hızlı bir şekilde bastık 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 yapalım, bastık bastık yapalım. Bu arada yoğun önerilerden dolayı yeni bir taktiğe geçiş yaptım. İki gündür yeni taktikler atıyorum. Artık farklı farklı taktikler atmaya çalışacağım. Arada sırada eski taktiklere de döneceğiz tabii ki de. Özellikle ilk taktiğimizden. İlk taktiğim beni buralara getiren o ilk taktiğim oldu. Onu çok seviyorum. Zaten o çok işe yarıyor. Ama bunlar da yarıyor ya. Evet, bir sürü bastıktan sonra arkadaşlar biraz daha basayım ya, içinde kaldı. Evet, bastıktan sonra hemen deneme kısmına giriyoruz gençler. Hemen hemen. Hemen hızlı bir şekilde. Abi sanki şu anda yapmamız gereken şey Supercell'e bu karakteri istediğimizi belli etmemiz lazım. Yani Supercell amcam benim, abim benim. Ben bu karakteri istiyorum dememiz lazım. Bundan dolayı ne yapacağız? Deneme kısmına gireceğiz. Supercell diyecek, abi diyecek, ben bu çocuğa acıdım ya. Çocuk karakter istiyor ya diyecek. Karakter istiyor diyecek ve bize karakter verecek. Ondan dolayı deneme kısmına girelim abi. Saçma sapan ya. Karakterimizi bir deneyelim. Dene abi. Bak ben şimdi size ne yapacağım biliyor musunuz? Bak.
Ben bunların hepsini geri atacağım. Fantezi beyler. Lan lan sen de git geri. Abi bu ultisi var ya, hemen doluyor harbi. Hemen doluyor. Bakın bakın hepsini geri attım. Hepsini bir bölgeye toplayacağım. Lan baksanıza. İçeride kaç tane var lan? Oha, oyunun bug'ını buldum. Yes yes yes. Oha oha, kaç kişi var gençler. Tüm robotları bir yere sıkıştırdım. Alın size bug. Evet, videodayken bug yap. Neyse, karakteri deniyormuş gibi yaptık abi. Şimdi abi hemen ultimizi kullanalım bir kez daha. Şimdi çıkış bölümüne basıp çıkalım arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken şey karaktere ve simge kısmından karaktere tıklayın. Nerede benim galem? Gale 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 gale. Gale adamdır, gerisi yalandır. Gale versi iyi olur ya. İnşe verir ya. İnş inş. Evet, Gale'ye de böyle bastıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey üçlü yani takım oyunlarından birine girmemiz lazım ve galibiyette ayrılmamız lazım. Ben savaş topu gireceğim. Savaş topunda galibiyette ayrılacağımı sanıyorum ve neyle gireceğim diye soracak olursanız. Aklımda bir deli var. O deli sensin. Neredesin lan? Heh. Jesse. Aklımdaki deli Jesse. Bu haritada Jesse çok iyi. Bu haritada Jesse fıstık gibi. Öneriyorum sizlere de bu arada. İnşallah takım arkadaşlarım mal değildir. Yenilirsem tüm taktik yarım saattir yaptığım boka gider. Evet, ona bir dikkat edin. Ve isterseniz arkadaşlarınıza girin. Daha garanti alın. Tabi arkadaşlarınız iyi oynuyorsa. Ve arkadaşlarınız yoksa şaka yaptım orada. Herkesin bir arkadaşı vardır. Hiçbir kul yalnız yaratılmamıştır gençler. Evet abi, güzel gidiyoruz. Evet, 1-0 öndeyiz bu arada, takım arkadaşım o kadar da mal değil. Yani az da olsa bir mallık var ya. Lan geri zekalı Daryl. Oo güzel vallahi adamlar şu anda beni öldürmeyi hak ettiler. Bismillah bismillah. İnşallah buradan döndürmeyiz oyunu ya. Lan Daryl malı vursana bir tane salak. Gençler hemen. Bu arada gençler Surge çalma videosu çok güzel izlendi. Allah razı olsun ama like sayısı o kadar da iyi değildi. Yani izleyen var. Vallahi çok kişi izliyor. Surge videosunu 370 kişi izledi. Sağ olun, var olun. Fakat abi like'lar çok yok ya. Ama yine de olduğumuz yere şükretmemiz lazım değil mi? Hemen hemen hızlı bir şekilde. Abi ben 22.000 kupayım. Atamam mı sandın? Attım. Evet arkadaşlar, maçı yendik. Umarım sizler de yenmişsiniz. Yenmediyseniz maalesef yenilendirmeniz lazım. Evet, yendikten sonra gençler yapmanız gereken şey çok basit. Hemen üretici kodu kısmına girin abi.
Hemen hızlı bir şekilde. Çıkarmak istediğiniz karakterin hepsini büyük harflerle yazın Gale diye. Gir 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 abi gir abi lan, lanet olsun gir lan. Lan gir lan, girme tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bundan da sonra da Clash Games'i destekleyelim. Onu biraz yapın yapın, daha sonra Clash Games'i destekleyin. Evet, şimdi kutularınızı açmaya başlayalım. Önce bir Super Ranger Brock alabilir miyiz? Şu tatlılığa, şu güzelliğe bak ve seni deneyeceğim bu arada. Seni bu videoda deneyeceğim. Ama ben önce hemen Surge'mizi almak istiyorum. Çünkü hani kutulardan Surge çıkarsa ben çıldırırım. Ve Allah'ım ya Rabbim şu güzelliğe bak. Allah'ım ya, biz bugünleri de mi görecek? Bu arada Brawl Pass'te hiç para yatırmadan aldım arkadaşlar. Full elmas biriktirdim geçen sezonda. Abi inşallah. Oha 39 yazdı. Lanet olsun. Hesapta hiç aksesuar yok. Bir kere parlarsa direkt ben karakter demek. Olasılığınıza bakalım ve 26 99 363. Abi büyük ihtimalle vermez ama işte bizde bir umut var ya. Bir umut. 6 yazdığı gibi karakter. Bir kere 6 yazarsa var ya direktmen karakter. Direktmen. Abi buradaki büyük kutumuzdan devam edelim. 42 abi çok yakın yazıyor ya. Vallahi çok yakın yazıyor. Bana sanki bir işaret vermeye mi çalışıyorsun lan sen? Diyorsun ki sana bu videoda veya başka bir videoda mı vereceğim diyorsun. Ne diyorsun Supercell, bir anlatır mısın? Abi full Gale'ye çalışacağım bu videoda. Lan B'ye verme lan. B yine iyidir lan. Gale'de hiç yok. Abi dur, Gale'ye verdik. Biraz da Sprout'a verelim. O da insan abi. O da insan. Vicdansız olmayın beyler. Vallahi benim takipçilerim bu kadar vicdansız olmaması lazım beyler ya. Lütfen ya. Abi 52. Tüh. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sikinti yok. Abi 78 yok. Burada da yok. Burada da bir şey yok. Abi hadi bismillah. 77 lanet olsun. Burada da bir şey yok. Bakayım başka bir şey kaldı mı lan burada? Adamsınız lan siz. Sizler benim son umutlarımsınız. Son umutlarım. Bu arada beyler videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Abi devam et. 90 ne lan? İlk 2'de güzel veriyordu. Şimdi bir anda saldı sanki. Abi 2 mega kutu. Yani 6 yazarını sanmıyorum. 6 yazarsa zaten bir sürpriz olur. Çünkü geçen videoda Sprout çıkarttım ve bu videoda az önce bana ne verdi? Surge verdi. Abi 6 yazarsan var ya ne bileyim. Tabii ki de 5. İşte bu. 5 yazmak bir şereftir. Bu oyunda böyle. Abi kutularım kalmadı. İşte bu. Ye. Neredesin? Neredesin? Tatlı belam benim. Tatlı belam benim. Şu güzelliğe, şu tatlılığa bakar mısınız? Surge be. Bum be. Olasılığımıza bakalım, hiç yükseldim. Bak bak bak. Efsane çıkan olasılığı yükseldi. Bu hesabı yakın bir zamanda bir karakter gelir mi? Gelmez. Gelmesin abi bir zahmet. Daha geçen gün Sprout verdi ya. Geçen gün çektim. Daha dün çektim videosunu. Dün. Şimdi de Surge aldım. Evet. Hemen abi sizler beraber Surge'de tek hesaplaşma atmak çift atayım. Biraz eğlenelim ya. Akrobatik hareketler falan filan yapalım ya. Surge bakayım nasıl bir karaktermiş ya. Çok merak ettim. Abi yanında kim var? Brock var. İyidir ya, idare eder.
Abi ben malım. Vallahi billahi malım. Yükseltmeyi unuttum. Yükseltmeden maça girdim. Allah kahretsin. Lan vurmayın lan bu karakter. Lan oha. Ölme. Allah ya, Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Abi bak işte bunu sevmiyorum bak, tamam çift girerim ama yani bu noob'larla girilmez, Allah çarpsın. Şimdi bana diyeceksin sen noobluk yaptın. Biraz hatam oldu orada, neyse. Yükseltmeyi bir basalım abi, yükseltme çok güzel. Kaç oldun baba? 4. Gir abi tek hesaplaşma. Moralim bozuldu ya. Vallahi ya, bu ne ya? Daha sıfır kupada 4. olduk ya. Lanet olsun. Ben 22.000 kupa olmuş adamım ya. Bunlar beni deviremez ya. İleride bir Türkiye sıralamasına kasmayı deneyeceğim beyler. Bakalım. Abi. Şunu bir alalım. Çok güzel. Brock bana atar gider yapma. Gel lan buraya. Seni gidi Kamil. Tamam güzel gidiyoruz beyler. Hemen bir yıldız gücü daha hızlı hareket edelim ya. Yeter ya. Aferin be. Abi bu Surge'nin özelliğini seviyorum ya. Böyle yıldız gücü falan filan iyi ya. İdare eder. Ama ben en çok üçüncüyü seviyorum. 3 ve 4. Dördüncü efsane bir şey. Hani vurduktan sonra her yeri. Üçüncü abi yani menzilini aynı Piper'ınki gibi yapıyor lan. Piper'ınki gibi. Bir de bunun yıldız gücü oluyor. Böyle, böyle sekmediği halde şey oluyor. Vuruyor. Aynı Spike gibi. Hani durdurulamaz bir karakter. Ben onu ana hesabı yapacağım abi. Ana hesaptan maxlayacağım. Bak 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 bak. Menzile bak şimdi. Menzile bakar mısın? Allah'ım bu nasıl bir hikmet ya. Vallahi ya. Karl sen bir öl. Sana bir kin tuttum. Abi bul sen de öldün. Sen de öldün. Sen de öldün kardeşim. Abi bu videoda 3. kademeye geldik. Hadi bak. Ben 4 diyorum ya buna nedense. Vallahi ben 4 diyorum. Millet 1 2 3 diyor. Baksanıza 4 abi, 4 gözüküyor neyse. Neredesin? Bak bir kere vurayım bak şu güzel ya. Bam. Allah nasıl da oluyor lan. Ben de prolara alışmışım böyle kaçıyorlar falan filan. Mal da hiç kaçmıyor. Gençler hadi bakayım. Bir şekil şukul yapalım mı ya bunlar? Hayırdır lan bu? Evet birinci olduk beyler. Gördüğünüz gibi yani Surge böyle bir karakter. Güzel ya, bayıldım. Geçen videoda zaten çıkartmıştık Surge. O videoda güzel izlendi. Allah razı olsun. Evet şimdi abi bir elde Brock'la oynamak istiyorum. Hemen Brock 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 Brock, sen burada. Sen çok kasmadın. Seni çok kasmadım. Bu da güzel bir skin ya. İdeal yani, benim beğenmediğim şey şu arkadaşlar. Zaten Brock'un bir sürü skin var. Skin olmayan bir karakterin şeyini getirsenize ya, skinini. Yeter ya, bıktım, Allah razı olsun. Ay Allah razı olsun. Allah belanızı versin. Abi yani istemsizce millete iyilik yapıyorum Allah'ım. Bu da benim sevabım beyler. Evet hemen hemen abi hemen seni bir alabilir miyim genç? Dın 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 dın. Bu arada bir kişi beni izliyor. Abi Brawl Pass'e çıktım. Lanet olsun, bir kişi beni izliyor. Oh my god. Abi 9 kişi 8 kişi lan, gören sanki e-sporcularla oynuyorum. 7 kişi.
Ne oldu lan şerefsiz? Şimdi seni sıkıştırma vakti. Sen geber. Lan nasıl değmedi? Allah. Şerefsize bak, beni öldürecekti az kalsın ya. Sen öldün, sen öldün. Abi. Sen gel buraya. Yes be. Son anda vurdum he. Beyler professionallık budur. Abi biraz dikkatli olalım. Abi son B ile mi kaldık? Bismillah. Aga dur sen bir sakin ol. Bir seni alacağım kardeşim. Seni de alacağım ve bu videoyu burada sonlandıracağım. Yalnız iyi vuruyor he. Bak bu işini biliyor. Kardeşim benim 5 enerjim, senin 3 enerjin var. Şansın yok, yok, yok. Yeter ya. Bıktım böyle nooblardan ya. Yes, birinci oldum. Videoda kaç kupa kastım lan ben? Vallahi iyi kastım ha gençler. Vallahi iyi kastım. Neyse gençler, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanallarla abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abonemiz bir olsun ya. Vallahi billahi. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abi surgı alayım, öyle bitireceğim videoyu. Bye bye.